Tamam aşkım ya, hemen geliyorum. Son otobüste kaçırdım ya.
Ne yapıyorsun ya, manyak mısın sen?
Abi sevdiğim kızla buluşacaktım. Son otobüsü kaçırdım. 2 dakika beni şuraya atsana.
Ya kardeşim sen salak mısın? Bu devirde ciddi ilişki mi olur ya?
Abi niye öyle diyorsun? Ben çok seviyorum ama.
Hadi kardeşim yallah yallah, uğraşamam ben seninle ya.
Dur ya! Dur ya!
Ne bağırıyorsun lan sen?
Sana ne lan, sen kimsin? Sevdiğim kızın yanına yetişemiyorum lan.
Tamam oğlum sakin ol, ben götürürüm lan seni, gel.
Abi saçmalama ya, bununla mı gideceğiz?
Atla gel hadi.
Adamsın abi!
Seviyor musun lan kızı?
Çok seviyorum be abi.
O zaman basıyorum.
Bas abi. Harbiden getirdin ha, sağ ol be abi.
Da kimse yapmaz, ben sana söyleyeyim.
Sağ ol abi. Ulan adama bak. Ben de bana yardım etti sanıyorum. Kendi şubesine getirmiş. Aa benim kız.